Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bu akşam sizler için deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Aslında akşam diyorum, gecenin bir körü oldu. Tam da böyle bizim açılımımızı yapmamız için aslında daha güzel bir enerji, güzel saatler oluyor bunlar. Peki konumuz nedir? Arkadaşlar, üçüncü kişi enerjilerine bakacağız. Aklınızdaki kişiyle sizin aranızda üçüncü kişiler varsa, burada işte onun böyle arkadaşlarından, işte anne babasından, çevresinden vesaireden bahsetmiyoruz. Burada üçüncü kişi engeli aranızdaki kara kedi, yani üçlü ilişkiler olabilir. Ya da belki bir kısmınız için sadece diyeyim, geçmişten gelen bir etki, bir partner etkisi olabilir. Ama ona zaten hani ufak ufak değineceğiz. Fakat genel olarak aklınızdaki kişiyle aranıza girmiş olan bir üçüncü kişiden bahsedeceğiz ve bununla ilgili enerjiler nasıl, neler olabilir, neler yaşanabilir, diğer tarafta diğer partnerle olan mesele nedir, sizinle olan durum, duygular nedir, bunlara bakacağız sevgili dostlar. Peki katinamız gelsin. Üçüncü kişi enerjileri dediğimiz zaman katina olmazsa olmaz değil mi? Şimdi arkadaşlarım pratik tarot destemi de kullanmak istiyorum. Yana hemen çıkardım zaten. Şöyle bir açılım gerçekleştirmek istedim. Bu akşam kafamda enerjisel anlamda onu planladım. Arkadaşlarım, öncelikle bu kişinin hayatındaki genel durumuna kartlar çekmek istiyorum. En üst sırada bu kişinin genel durumu nedir? Hayatı nasıl? Hemen bunun üzerine pratik tarottan da kartlarımı alayım. Adım adım ilerleyeceğim. Bakalım neler çıkacak sevgili dostlar. Durumu nedir? Şimdi burada dediğim gibi başka bir partnerdir bu. Belki bir evlilik engelidir. Ya da bir kısmınız için, bakın sadece bir kısmınız için diyorum. Aklınızdaki kişinin belki de kalbinden atamadığı bir kişiden bahsediyor da olabiliriz üçüncü kişi olarak. Peki arkadaşlar, genel durumu nedir? Hayatında neler var, neler yapıyor dedik. Şu kısım arkadaşlarım üçüncü kişi olan düşünceleri ve duyguları. Bu sizinle ilgili düşünceleri ve duyguları.
Üçüncü kişiyle ilgili aklınızdaki kişi nasıl bir yol izler? Sizinle ilgili bu kişi nasıl bir yol izler? Arkadaşlarım, üçüncü kişiyle ilgili bilmeniz gereken en önemli durum, almanız gereken mesaj nedir bakalım. Sizinle ilgili durumuyla, yani aklınızdaki kişi ve sizinle ilgili durumla almanız gereken mesaj nedir? Çok güzel bir cümle kurdum <laughs> az önce arkadaşlarım ama siz anladınız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, tam şuraya ortaya bu durumun yaşanmasının, yani bu üçlü durumun yaşanmasının sebebi nedir? Bununla ilgili bir kart almak istiyorum. Haydi bakalım. Arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerin genel durumu nedir? Hayatında neler var bakalım. Şimdi yelkenli kartı ve tılsım altılısı geldi. Arkadaşlarım, bu insan bir denge yakalama çabasında şu an kendi hayatında. Yani sanki böyle bir şeyleri eşitleme, kendisini sanki belli bir seviyeye getirme çabasında gibi görüyorum ben. Bir yol yürümek istiyorum, ilerleme kaydetmek istiyorum ve bunu kendi bulunduğum konumu daha da yükseltmek, başkalarıyla belki eşit olmak, başkalarıyla aşık atabilmek gibi sanki bir cümle geçti içimden. Bu insanın kendisiyle ilgili belki bazı yetersizlikleri var. Kendini iyileştirmek, kendi yolunda daha güvenli hareket etmek veya bir ilerleme kaydetmek ve evet bak kefeleri dengeledim, ben artık başka insanlar gibiyim. Artık benim de işte hak ettiklerimi aldığım ya da alacağım zaman gelecek gibi burada bir yol alma çabası içerisinde olduğunu görüyorum.
Arkadaşlar bu kişi bakın Aral'la geldi. Kendi hayatında hedeflerine çok sadık. Yani burada eğer başlattığı bir durum varsa, mesela ben böyle böyle bir karar verdim, hayatımda bir temel attım. Bu işle ilgili olabilir ya da ailesiyle ilgili tabii ki bir takım kararlar olabilir. Bunlarla ilgili kendimi son derece motive hissediyorum. Güçlü böyle sağlam bir kale yaratmaya, kendim için belki de güvenli bir alan yaratmaya ve bu konuyla ilgili de kendimle güvenilir olmaya çalışıyorum diyor. Burada bu insan dediğim gibi kendini belli bir noktaya getirmekle ilgili oldukça azimli olarak geldi sevgili dostlar. Arkadaşlar bu insanın yalnız gündelik hayatında, yani ne yapıyorsun dediğimde burada sanki çok hoşlandığı, çok zevk aldığı, çok keyif aldığı bazı mevzuları maalesef mezara gömmek zorunda kaldığı. Yani şu an hayatında evet hedef odaklı, belki hayallerini gerçekleştirmek, işte kendini daha yüksek bir seviyeye taşımakla ilgili hedefleri konusunda çok sadık. Ama hayatındaki bazı zevklerden geri kaldığı, yani burada belki çalışma temposu bu insanı bir miktar kısıtlıyor, kendi isteklerini gerçekleştiremiyor. Ya da ailesiyle ilgili, ailesi için aldığı sorumluluklar bu insanı hayattan keyif almasını biraz engelliyor gibi de görünüyor. Bu insan belki bile isteye de bunu yapmış olabilir. Yani kendi zevklerimi, kendi keyfimi biraz geri plana atacağım ve önce hedef odaklı olacağım gibi. Ama bu durum onu biraz karanlık ve sıkıntılı hissettiriyor gibi de görünüyor. Peki arkadaşlarım, üçüncü kişiyle ilgili başlıyorum. Onunla ilgili ne düşünüyor? Arkadaşlar üçüncü kişiyle ilgili aydınlatması gereken bazı meseleler var ya da bazı şeylerin onun için aydınlanmış olduğunu görüyor. Yani burada ölüm kartıyla beraber geldi. Yani hayatımda bazı şeyler değişti. Sanki bir şeyler bitti ve bir şeyler yeniden doğuyor gibi bir düşünce yapısına sahip. Yani bu şu olabilir. Aklınızdaki kişinin hayatındaki üçüncü kişiyle ilgili artık böyle evet bir döngü, bir dönem sanki benim için kapandı ya da kapanması gerekiyor. Ve bundan sonrasında hayatımda gerçekten bir ışık, bir aydınlık görebilmem için geçmişi tamamen gömmem gerekiyor gibi bir düşüncesi var. Peki duyguları neler?
İprat ve değnek dokuzlusu geldi. Arkadaşlarım duygular neler? Bir kere şunu söyleyeyim. Burada aralarında yaşanan, yani üçüncü kişiyle aralarında yaşanan bazı engeller, sıkıntılar, çatışmalar ya da bir problem söz konusu olduysa, açığa çıktıysa eğer bu konuyla ilgili kendini akılcı bir şekilde savunmak istediğini, biraz burada hani duyguları, aslında aralarındaki duyguları akılla yönetmek istediğini de bu insan söylüyor. Şimdi duygusal anlamda buradan anladığımız kadarıyla da zaten bir mücadele söz konusu. Arada engeller var. Arada duygusal anlamda sanki bazı blokajlar var. Aşılamayan durumlar var. Kendisinin belki de yara aldığı ya da yara almaktan korktuğu meseleler var. Burada üçüncü kişiye karşı evet bir duygusu var. Ama dediğim gibi bu duygular sanki böyle biraz aradaki engellerle ve biraz daha zihnin, aklın müdahalesiyle yaşanıyor gibi görünüyor. Enteresan geldi arkadaşlarım. Burada bir taraftan hani düşüncelerde aramızdaki durumla ilgili bir değişim dönüşüm yaşanması ve her şeyin netleşmesi, aydınlanması, geçmişin bırakılması diyor. Diğer bir taraftan burada duygusal engellerden bahsediyor. Belki aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle yaşadığı bir sıkıntı, bir problem olmuş olabilir ve bunu aydınlatmaya, belki de bunu iyileştirmeye çalışıyor ama sanki bunu yapmak da biraz onun için zorlu bir durum. Yani burada duygusal anlamda aralarına biraz iletişimsel problemler girmiş gibi de görünüyor. Peki üçüncü kişiyle ilgili bilmeniz gereken, yani aklınızdaki kişi ve üçüncü kişinin hayatı, ilişkileri, belki de işte onlarla ilgili gerçeklik olarak bilmeniz gereken nedir? Arkadaşlar neyin ne olduğunu anladık. Bakın burada bir saattir dil döküyorum. Bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu kişi geçmişi bırakmak istiyor. Yani ikisinin arasındaki geçmişi bırakmak, bazı şeyleri netleştirmek, detaylandırmak, işte belki de aydınlığa kavuşturmak, aralarında şu an oluşmuş olan o duygusal engeli yıkmak istiyor demiştim. Onlarla ilgili bilmeniz gereken en önemli gerçek yakalanmak kartı geldi. Işıklar açıldı, ortada her şey diyor. Aklınızdaki kişiyle belki sizden haberdar oldu. Aklınızdaki kişinin hayatındaki üçüncü kişi.
Belki haberdar olmadı arkadaşlarım, belki sadece bunu hissetti ya da konu sizinle bağlantılı değil. Ama burada bir yalanın yakalanması, burada hoşa gitmeyen bir durumun açığa çıkması var ve bu aklınızdaki kişiden kaynaklanıyor sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi bir şeyleri açık etmiş, bir şeyler yakalanmış ve şu an aralarında bazı engeller, sıkıntılar var. Aklınızdaki kişi dediğim gibi bunu aklıyla yönetmeye çalışıyor ve aralarındaki durumu aydınlatmaya, bir şeyleri belki o yaşanan sıkıntıları bitirip tekrar durumu belki de iyileştirmeye ya da düzeltmeye bir şekilde çalışıyor. Ama arkadaşlarım burada aralarında bir problem, bazı yalanların açığa çıkması, bazı şeylerin ortaya dökülmesi var. Şunu da söyleyebiliriz tabii ki, belki bu aklınızdaki kişi tarafından değildir. Bir kısmınız için aklınızdaki kişinin hayatındaki o üçüncü kişi belki de bazı yalanlar söyledi ve bunlar açığa çıktı olarak da görünüyor. Peki şimdi size bakalım. İlginç geldi. Arkadaşlarım çok ilginç geldi. Sizinle ilgili arkadaşlarım size karşı bir haksızlık yaptığını düşünüyor bu kişi. İlahi adalet tecelli <coughs> pardon. İlahi adalet tecelli ediyor diyor ve ben buna bir çözüm bulmalıyım. Yani belki de şu an hayatında yaşadığı o kaos, o sıkıntı, o gerilim ya da işte duygusal anlamda yakalanan belki de o durum her neyse, o fırtınalar neyse, burada size karşı bir haksızlık yaptı ve bunun bedelini ödediğini düşündüğünden dolayı sizinle ilgili bir meselenin çözümünü bulması gerektiğini düşünüyor bu kişi arkadaşlarım. Aynı zamanda sizinle arasındaki konuyu belki de bir dengeye getirmek, artık bir şeyleri böyle hakkaniyetli bir şekilde gündeme almakla ilgili de çözüm arayışına girdiğini söyleyebilirim. Peki size karşı ne hissediyor? Üzülüyor, acı çekiyor ve arkadaşlarım kupa ikilisi. Bu insan sizinle bir paylaşım yaşamak istiyor. Ya da aranızda karşılıklı olarak aynı duygular yaşanıyor olabilir. Yani siz ne kadar bu insanla ilgili üzülüp acı çekiyorsanız o da şu an sizinle ilgili o kadar üzülüyor. Burada çünkü bir hak, hakkaniyet meselesi var. Görmüştünüz adalet kartı.
Bu insan bununla beraber vicdan azabı duyuyor olabilir ama ben <laughs> konuşamadım. Benim daha çok aldığım enerji bu insanın size kavuşma isteği, yani karşılıklı bir duygu paylaşmak, belki iletişim kurmak, iletişiminiz yoksa ya da iletişiminiz varsa bile yan yana gelmek, bunu yapamadığı için kalben bir acı hissetmek var bu insanın duygularında. Peki ikinizle ilgili bilmeniz gereken gerçek nedir? Bu aklınızdaki kişiyle ikinizin gerçekliği nedir? Arkadaşlarım, şefkat kartı geldi. Kucağını aç ve bahar rüzgarlarıyla kucakla beni, ferah et. Tuttuğu nefesini bıraksın, tüm tabiat oradasın. Arkadaşlarım, bu insan sizin şefkatinize, iyiliğinize, duygusallığınıza, ona verdiğiniz o enerjiye bir şekilde belki de ihtiyaç duyuyor. Belki bunun kıymetini bilmedi. Buradaki adaletsizlik bu olabilir. Sen bana çok iyi yaklaştın, çok şefkatli yaklaştın. Ancak ben sana bu konuda haksızlık ettim. Ve şu an senin kalbinin güzelliğini, kalbinin iyiliğini, bana vermiş olduğun şefkati hayatımdaki bazı enerjilerin eksikliğiyle beraber daha yoğun hissediyorum diyor. Peki arkadaşlarım, aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ilgili ne yapmayı düşünüyor, ne yapacak ya da? Arkadaşlarım, Dare ile beraber kılıç dörtlüsü geldi. Yani bu insan konuyla ilgili resmen bakın yatışta. Yani ben bu konuyla, bu tarafla ilgili ne yapacağımı bilmiyorum. Bir süre durumu zamana bırakacağım. Çünkü kendimi çok fazla basiretsiz hissediyorum. Zaten bir şeyler açığa çıktı. Zaten duygusal olarak aramıza bir mesafe girdi. Ve ben bu konuyu düzeltip değiştirip dönüştürmek adına daha fazla belki de çaba harcamak zorundayım, biliyorum. Ama şu an bu çabayı nasıl harcayacağım bilmiyorum. <laughs> Burada şeyi hissettim, yani aklımdan o cümle geçti. Hani salağa yatmak derler ya, yapamayacağı bazı şeyleri düzeltemeyeceği için sanki süreçte biraz daha kaçmak, biraz daha yatışa geçmek, biraz daha zaman içerisinde bazı şeylerin durulmasını beklemek var. Peki sizinle ilgili ne yapmayı düşünüyor? Arkadaşlarım, burada <laughs> çok enteresan bir enerji geldi. Sizinle ilgili ne yapmayı düşünüyor? Bakın aranızda bir tartışma, bir çatışma varsa bunu bir şekilde aslında iyileştirmek istiyor. Ama bakın burada daha çok benim hissettiğim sizde yarattığı sanki bir kalp kırıklığı. Yani böyle çata çat bir kavga etmekten ziyade Size haksızlığa uğratarak sanki burada bir aranızda çatışma yaratmış gibi görünüyor. İşte bu insan bunu aslında iyileştirmek isteyecek ilerleyen sürecinizde ama bunu nasıl yapacak? Yani bunu iyileştirmek istiyorum dediği noktada sanki biraz daha sizin aranızda kaos yaratacak. Yani şunu söyleyeceğim, sataşmak derler ya. Burada belki de aranızda biraz daha sözlü olarak işte sataşmak olabilir ya da işte size böyle bir şekilde bir yerden ulaşmak, bir etkide bulunmak. Bir şekilde size öncelikle hani çocuklar böyle hoşlandıkları insanın işte saçını çeker gider vurur bilmem ne yapar ya. Böyle çocukça bir şekilde gelmeye çalışacağını, bir şekilde tekrar gönlünüzü almaya çalışacağını ama öncelikle aranızda sanki bir etki, bir tepki, bir böyle kaos belki de yaratmaya çalışacağını görüyorum. Arkadaşlarım, yaşadığınız bu durumun, bu hikayenin, bu üçlü, can sıkıcı bir durumdur çünkü üçlü hikayeler. Bunun sebebi nedir? Bunun gerçekliği nedir? Yanılsama perdesi kartı geldi. Yanılsamalar ile yüzleş, her şeyin derinliğindeki gerçeği görmek için zaman ayır. Arkadaşlarım, bu kişiyle ilgili büyük bir yanılsama içerisinde olabilirsiniz. Yani belki de bu kişi sizin zannettiğiniz gibi bir kişi değil. Siz belki onu öyle görmek, öyle değerlendirmek istiyorsunuz ama olayın gerçekliğini belki de görmek istemiyorsunuz. Bu kişiye çok fazla zaten şefkat vermiş olduğunuzu görüyorum. Çok iyi niyetli, çok şefkatli, enerjisel anlamda çok besleyici davranmışsınız. Ancak bu kişi acaba sizin bu şefkatinize gerçekten layık olabilecek bir tarafı var mı? Çünkü bakın burada bu insan, evet, yani genel yapısına baktığımız zaman hayatında aslında çok da böyle büyük büyük hani işte ihanet adımları atan ya da atmak isteyen bir yapısı yok. Genel olarak içinde bulunduğu konfor alanına sadık kalmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi bu insan bunu yapamıyor arkadaşlarım. Yani ne kadar çaba gösterse de, hedeflerine odaklı olsa da bu insanın zaten size hani bir şeyleri düzeltmek adına bile böyle çocukça gelmesi, sataşmak ister şekilde gelmesi bile onun ne kadar çocuk karakterli, biraz duygusal anlamda olgunlaşmamış biri olduğunu gösteriyor. İşte tam da bu noktada lütfen diyor yanılsamalarınız ile yüzleşin. Bu insan sizin zannettiğiniz kişi değil. Bu insan sizin zannettiğiniz kadar öyle basiret sahibi biri değil. Kendi duygularına, tutkularına o kadar da hakim olabilen bir kişi değil. Burada sizin bunu yaşamanızın nedeni belki de insanlarla ilgili genel olarak çok fazla yanılsamaya kapılan kişilersiniz. Yani Belki gözünüzde fazla büyütüyorsunuz. Partnerlerinizi gözünüzde fazla büyütüyor olabilirsiniz. Kendinizi belki de karşı tarafın gözünden aynalarken yanlış bir imajda, belki kendinize haksızlık ederek değerlendiriyor olabilirsiniz. Ancak burada aşk hayatınızla ilgili yanılsamalarınızı düzeltmek için bu kişiyle olan hikayenizde de yanlış gördüğünüz şeyleri keşfetmeniz gerekiyor. Peki bu aşkla ilgili aşk mesajınızı alalım. Bakalım aşk mesajınız ne diyecek? Gerçek sevgi diyor. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama mesajında aşkım gerçek. Arkadaşlarım, gerçek sevgiyi lütfen niyet edin. Bu kişiyle aranızda yaşanan durum gerçek bir sevgi mi? Bu soruyu kendinize sorun. Bir kart daha almak istiyorum. Empati kur diyor. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma demiş. Ve onu bekle diyor. Aşka dair isteklerin olacak. Doğru yoldasın, ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan. Arkadaşlarım burada belki <coughs> pardon, sesim çok gidiyor bu arada. <clears throat> Onu bekle kartı aklınızdaki bu kişi de olabilir. Yani burada belki de beklediğinizde, sabrettiğinizde değecek bir süreç içerisine girecek de olabilirsiniz. Ya da belki de gerçek sevgiyi olumladığınızda hayat size, karşınıza gerçek aşkı, gerçek ruh eşinizi çıkaracak da olabilir. Sevgili dostlarım, şifa olsun, aldık kabul ettik. İnşallah yakın bir süreçte sizin için en güzel, en hayırlı neyse gerçekleşsin. Tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Benden kişisel danışmanlık almak için de açıklama kısmındaki WhatsApp iletişim bilgilerinden bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi geceler.